Bismillah. Merhaba arkadaşlar. Sohbetimiz kanalımızda devam ediyor. Son olarak kıyametle ilgili konuları işliyorduk. Kıyametin kopmasıyla ilgili. Ee, Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyorduk. Bugün de yine bir ayet okuyacağız Kur'an-ı Kerim'den. Kıyametin kopması hakkında. <clears throat> Kur'an-ı Kerim'in Ahzab suresi altmış üçüncü ayetini okuyoruz sevgili dostlar. İnsanlar sana kıyamet saatini soruyorlar. De ki, onun ilmi ancak Allah'ın nezdindedir. Ne bilirsin ki kıyamet belki yakında kop- olacaktır. Tekrar ediyorum. İnsanlar sana kıyamet saatini soruyorlar. De ki, onun ilmi ancak Allah'ın nezdindedir. Ne bilirsin belki kıyamet yakında olur. Ahzab suresi altmış üçüncü ayet. Şimdi burada insanlar niye soruyorlar sevgili kardeşler? Kıyametin olması insanları düşündürüyor. Düşündürdükleri zaman da dünyanın sonu ne zaman olacak diye burada aslında soru soranlarda bir inkar, bir şey de var. Fakat bunun ne zaman olacağı konusu Allah Teala'nın insanlardan e, sakladığı konulardan birisidir. Ni-, niye? Çünkü bir imtihan oluyoruz ve imtihanın içinde kıyametin ne zaman kopacağını bilmek e, imtihanın cevabı gibi. Yani mesela yarın kopacağını biliyorsun. Hemen adam e, yap, suçları işleyip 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 sonunda ha, kopacağım ben dönüyorum. Ya da mesela öleceğin saati bilsen adam e, öleceğin saati az kala tövbe etti. Öyle değil. Hepsi senin için sır, belirsiz ve başına geldiği anda artık e, kendini düzeltmiş iyi bir insan olarak kavuşursan ne mutlu sana. Ama iyi bir insan olamazsan ne olacak? İşte o sırrı, e, bu imtihanın cevabını kaybetmiş olursun. Onun için de kıyameti düşünmek, e, mahşeri düşünmek, olacakları düşünmek ve Yüce Allah'ın kuvvet, kudretini e, düşünmek, tefekkür etmek bizim görevlerimiz arasında. Evet, Ahzab suresi altmış üçüncü ayette Yüce Rabbimiz sana kıyameti saatini soruyorlar. Yani ne zaman olacağını soruyorlar gibi soruya de ki ne diyor? Onun ilmi ancak Allah'ın nezdindedir. Yani o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile onun e, ilminin ne zaman kopacağı konusundaki bilgiyi sahibi değildir. Allah peygamberine dahi bildirmemiş, kaldı ki başka birisi kıyametin ne zaman kopacağını bilsin. Öyleyse ne diyeceğiz? Kıyametin ne zaman kopacağını cevabı Allah katında bir bilgidir. İnsanlar bu konuda herhangi bir şekilde bilgilendirilmemiştir. Doğrusunu Allah bilir. Yine bir başka sohbette, başka bir ayette buluşmak üzere. Kolay gelsin.